Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve bugün Brawl Stars'ta e, kostümleri sıralayacağım arkadaşlar. Yani karakterlerin yani açıkçası en kötü kostümlerine bakacağız bugün. E, biliyorum bu videoyu çok içerik üreticisi çek, çekti. Ben de bir çekeyim dedim. Benim de fikirlerimi görün dedim. Yani çalıntı falan demeyin. Yani ben de biliyorum herkesin bunu çektiğini. Ee, umarım videoyu beğenirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ben bir dakika şu oyunun sesini bir kapatayım hemen. Kapatalım. Ve şimdi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar Dynamike'dan başlıyordu burada. Ben Shelly'den başlamak istiyorum. Dynamike'ı en sona bırakacağım. Ee, Shelly'nin bence en kötü kostümü orijinal diyecekmişim. Ama bence Bandita Shelly. Çünkü arkadaşlar hiç nadir bir kostüm değil arkadaşlar. Oyuna başlayınca herkese veriyor bu kostüm. Zaten bir efekt animasyon da yok. P S G Shelly de diyebilirim ama P S G Shelly'de en azından bir e, animasyon var. Animasyon diyorum pardon. En azından bu yetmiş dokuz taşlık bir kostüm ve bu yani oyuna başlayan herkese verilmediği için bu daha nadir olması lazım. Ee, o yüzden yani bunun ben yani iyi olduğunu düşünmüyorum. Neyse diğer karaktere geçelim. Arkadaşlar Colt'a geldik. Colt'ta Haydut Colt mu? Rock Yıldızı Colt mu? Ben kararsız kaldım ama bence Haydut Colt arkadaşlar. Çünkü e, ikisi de aynı. Ama arkadaşlar e, Rock Yıldızı Colt bence biraz daha havalı duruyor böyle. E, böyle ne bileyim biraz daha havalı duruyor. İkisinin arasında çok bir fark yok. E, orijinal Colt yani bence bunların ikisiyle aynı gibi. Sadece özel savaşçı modeli var. Bence Haydut Colt en kötüsü. Ee, zaten saf gümüşleri bu videonun içine katmayacağız. Ee, bence Haydut Colt neyse diğer karakter. Bull'un Barbar Kral Bull değil. Ee, zaten bu bazı oyuncularda var, bazı oyuncularda yok. <laughs> Yani abim çok kararsız kalıyorum ama bence burada sporcu Bull. Bence sporcu Bull abicim. Ben mavi rengi daha çok sevdiğim için benim için sporcu Bull daha kötü bir kostüm. Ben mavi rengini seviyorum arkadaşlar. Beni şey yapmayın. Ee, sorgulamayın. Ben mavi rengini daha çok sevdiğim için ben defans oyuncusu Bull'u daha iyi görüyorum. Sporcu Bull'u da daha kötü görüyorum. Ama çok kötü bir kostüm mü? Yok değil arkadaşlar. Yani yoklukta alınır mı? Alınmaz ama ne diyeyim. Bence Barbar Kral Bull daha güzel. En güzel kostümü de bence bu. Ee, şey başıboş Bull. Meng Bull da çok ne bileyim çok bebeksi. Neyse diğer geldik Brock'a. Brawl Pass kostümlerini saymayacağım. Ve saf altınları da saymıyorum biliyorsunuz ki bunları da sayacağım.
Bence en kötü kostümü arkadaşlar ben size diyeyim. Teypli Brock diyor bütün YouTuber'lar izlediğim videoları da. Ama ben Brock sahilde demeyeceğim. Postalcı Brock da çok güzel ya. Brock biraz sıkıntı. Ama bence Super Ranger siyah Brock ya. Abi bu karaktere siyah kostümler yakışmıyor. Şu Rocket Brock'u saymayayım. Bence bu en iyi kostümü de. Yani bence bu ya. Super Ranger şey Brock. Ama aa, bu da var. Bu en iyi kostümü. Bu da ikinci herhalde. Buna bazı birinci de diyebiliriz ama ikinci bu. Beni, bana göre Super Ranger Brock siyah. Ama siyah seven arkadaşlar bana sövmesin. Hani pembe kötü değil bence. Pembe daha güzel. Neyse. Diğer karaktere geç. Şimdi Rico'ya geldik. Bir dakika. Rico'ya geldik arkadaşlar. Şu şeyi de bir kapatayım. Arkadaşlar e, Rico'nun ise en kötü kostümü bence ya tavuk Rico'dur ya mısırcı Rico'dur. Ateş böceği Rico. Aa, abi bunu geli, geliş animasyonu çok güzel ya. Neyse ben bunu direkt uzatmadan tavuk Rico diyorum ya. Tavuk Rico, mısırcı Rico bence. Böyle oldu bir kostüm duruyor. Ama pek de oldu değil lan bu Brawley, Brawlywood yıldızlarıymış. Hayvanlar kadar. Neyse arkadaşlar ben mısırcı Rico. Yani Spike'a geldik arkadaşlar. Ben bu arada buradaki sıraya göre gidiyorum he. Spike normalde sonlarda ama Spike'ın maskeli Spike deyip direkt geçiyorum. Maskeli Spike en kötüsü. Geldik Barley'e. Barley'in en kötü kostümü altın Barley değil, kırmızı büyücü Barley bence arkadaşlar. Yani bu büyücü Barley demiyorum. Çünkü arkadaşlar bunda özel savaşçı modeli, özel efekt, özel animasyon, özel ses var. Bunda sadece özel savaşçı modeli var. Yani burada renk ayrımı yapmıyorum ben. Yani burada bile iki tane efekt var. Bunda bir tane var sadece. O yüzden bu Süper Ender kostüm olmayı da hak etmiyor. Bu bunu direkt Ender yap. Supercell bunu Ender yap. Jesse'nin ise en kötü kostüm bu değil. Bu çok tatlı. Ee, Şövalye, Şövalye Jesse ya abicim. Şövalye Jesse diyeceğim de. Çünkü arkadaşlar ya da yazlıkçı Jacky mi ya? Ya yazlıkçı Jacky de çok güzel duruyor ne bileyim. Neyse ben direkt oyuncak bebek Jesse diyorum ya. Hiçbir animasyonu yok. Neyse. Kesinlikle ucuz diye demedim. E, Nita'nın ise Panda Nita deyip e, Primo'ya geldik. Primo, Primo, Primo. En sevdiğim karakter de eskiden. Bunun kötü kostümü. Bakın.
Şimdi bana sövmeyin. El Atomico'dur. El Atomico'dur deyip geç. Siz abicim hepsi güzel ya. Ama yeni gelen Gala Mortis bence en kötüsü. Bugün geldi ona. Yani bak, özel kaplamayla özel savaşçı modeli var. Başka bir şey yok abicim. Yani fötr şapkalı da diyemem çünkü daha güzel bence. En kötü kostümü Beyaz Crow'la Kaptan Crow arasında kalıyorum ama bence Kaptan Crow ya. Beyaz Crow daha güzel mi desem. Ama bunun da bir sürü efekti var. Beyaz Crow ya. Tam Beyaz Crow. Aa, bunun bir sürü özel savaşçı modeli, özel efekt, efekt, özel animasyon, özel kaplama var. Bunda sadece özel kaplama ile özel savaşçı modeli var. Neyse. Sernatçı Poco diyemeyeceğim. Sernatçı Poco'yu ben çok seviyorum. Pis Poco da diyemeyeceğim. C T T V Poco. Çoğularına göre Sernatçı Poco'dur ama bana göre C T T V Poco. Ne bileyim daha korkunç duruyor. Hani şeyler olur ya, no. Luna Parklarda mı? Sirklerde, sirklerde. Ee, şey olur yani böyle palyaçolar. Aynı onlara benziyorsun kanka. Sirklerdeki böyle palyaçoların da değil de böyle şeylere benziyorsun. Ne o? Ee, müzisyenlere benziyorsun. Neyse. Tam o Coco filmindeki çocuğa benziyor. Neyse, geldik Bo'ya. Y B C abimin sözünü hatırlıyorum her seferinde Bo geldiğinde. Aga be Y B C abi. Neyse. Akıncı Bo'dur, direkt geçerim. Şimdi Lazali'nin sevdiği karaktere geldik. Laz abi buradan selamlarımı gönderiyorum. Pa- Pembe Piper. Ee, Laz abi bunu izliyorsan sinirlenme. Pembe Piper eşittir Piper. Geldik Pem'e. Borsacı Pem bende var ama Pem tatilde bence ya. Boraya Tera'da Sara Tara terim geçer. Ya arkadaşlar video çok uzadı ya. Neyse. Bir hızlı hızlı söyleyeceğim. Ee, burada da maskot değeri Penny'e geldi. Penny bence arkadaşlar Penny'nin de e, siyah tavşan Penny. Hmm, Frank de mağara adamı Frank. E, ah be, iki tane kostüm var. Bataklık cin derdim ama kötü cin maalesef. Bu çok iyi. Az şey var ama bu çok iyi abicim. Bu diğeri çok iyi. Ben kötü cin diyorum. Geldik tik tik tike. Bence Kral Yengeçlik. Sokak kedisi Leon deyip geçelim. Orası değil. Mantis Rosa. Kar'a geldik. Karl'da Goblin Karl. Bibi. Bibi'ye geldik. Bu kesinlikle değil. Ama Bekçi Bibi bence. Bekçi Bibi en kötüsü ya. İlk klasik sekiz bit. Sandy Sandy'nin kabus Sandy dermişim. Ee, tabii ki de uykucu Sandy. Geldik B'nin Uğur Böceği B. Geldik Emz ablamızın kötü kız Emz. Arkadaşlar mister P'nin Ajan P. Max'in ise arkadaşlar Max'in Turbo Max. Jackie'nin Jackie'nin bence inşaatçı Jackie. Gale amcamızın fındık kıran Gale'e geldik. Retro hani.
Sprout'a geldik. Sprout'ta Tropic geldik. Surge'de direkt el yapımı Surge. Colette'de Gladyatör Colette diyemem. Müfettiş Colette de çok güzel. Ama ben Gladyatör en Byron'ın ise arkadaşlar beyaz Byron. Onun aynısı zaten var. Büyücü Byron muydu? Öyle bir şeydi galiba. Sevmediğim karakterlerden biri. Kara maskeli Edgar. Bunu da ne zaman aldım hatırlamıyorum. Rafs'a geldik. Raf'ta Çimi Raf değil, Marshall Rafs. Çimi Rafs ya. Çimi Rafs da çok tatlı. Ben Marshall Rafs diyorum. Bel ablamıza geldik. Sarmaşık Bel. Squeak. Yapışkanlı Squeak. Ben de bu Star D C'sinden çıkmıştım. Grom Grom. on yüzlü Grom. Ay pardon. Tavşan Grom. Baz'a geldik. Baz'da Kaiju Baz. Geldik. Griffin kostümü yok. Eşe geldik. Eşte e, fır, pizza fırını eş mi? Ya, yok. Evet, pizza fırını eş ya. Kramp. Geldik. Lola'da kaçak Lola mı? O Galaxy. Ben buna soru işareti bırakıyorum. Siz yoruma yazın ya. Siz Feng'i yoruma yazın. Yoruma yazın. Eve'e geldik. Eve'in dikenli Eve. Bonnie, topçu Bonnie. Ve geldi sıra Sam'de ayıcık. Gus'ta izci Gus. Buster. Buster'a geldik. Buster'da bence timsah dostu Buster. Grey, kaçak Grey. Bence en kötüsü kaçak Grey. Candy's Candy'ye geldik. M C Mandy. Bu bana Star'dan e, devriye memuru artı derim ben buna. Willow'a geldik. Sevender Willow. Geldik. Mekanik Maisie. Geldik. Köpek balığı Hank. Zehir, zehirli Cordelius. Dog'da Dog'da Ejder Duck ama başka kostüm yok. Geldik Pearl'de Antika Pearl. E, Chuck'ta ise Kızıl Chuck. Bence Kızıl Chuck çok kötü. Aa pardon, Pearl'de kafam karıştı. Pearl'de kostüm yokmuş lan. Duck'ta da yok. Mico'ya geldik. Makaron Miko. Kit'te Cowboy Billy diyeceğim de diğer kostümler bende var. E neyse, bende olanlardan bakarsak Cowboy Billy. Larry ile Lawrie de <laughs> tabii ki de Larry ile Lawrie kumandaları. Evet. Melody'de kostüm yok. Angelo'da kostüm yok. Draco'da kostüm yok. Lily'de de kostüm yok. Geldik Amber'a, bence Amber de la Vega. Bir de Meg'de bence Böcek Meg mi? Canavar kamyon Meg ya. Yok, Böcek Meg. Kostüm yer çekim ustası Jin'in. Geldik Otis, Otis'e. Bence Fivarun Otis. Chester'a, Chester'ın karanlık Chester. Charlie'ye geldik. Charlie'de de kostüm yok.
Video bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye.
To the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.